Şu Bedwars işi çok fazla olmaya başladı. Bütün paramı bir eve harcadığım için uzun süredir yerde yatıyordum. Ve sanırım artık bir yatağa koyabilirim ve güzelce uykuma bakabilirim.
Bu ev bana ait.
Sen sana ait olduğundan nasıl çıkartıyorsun? Benim tapum var.
Senden önce burada yaşıyordum.
O ne fark ediyor?
Bu ev bana ait.
Sanırım ikimiz yataklarımızı çok seviyorsak ve kimin yatağı önce kırılırsa o kaybetsin.
Kabul.
Kanka sen neden acaba yatağını kapladığını söyler misin?
Kırmaman için.
Uzaklaş. Geri çekil, geri çekil, geri çekil, geri çekil. Ve sanırım bu olaylardan sonra dünyayı kavmaya karar verdik. Kardeş ben seni biliyorsun ki tekneyle alıp hapsettim. Ve seni ne için hapsettiğimi biliyor musun? Bana bu savaşı kazanmam için bana eşya verecek, tamam mı? Fakat seni ben sağ bırakmak istemiyorum. Oo, ne yapıyorsun? Sen de mi sanırım köylünün şey istedin dostum? İşte bu olay Bedwars'ı başlatan olaydı. Bu tarihte ilk Bedwars maçıydı ve sanırım devamları da gelecekti. İşte bu Bedwars'ın hikayesiydi.